Uludağ'da kayak yapacağız desem heyecanlanıp heyecanlanmayacağına karar verebilirsin. Antalya'da tatil yapacağız dersem heyecanlanıp heyecanlanmayacağına karar verebilirsin. Doğada kamp yapacağız dersem heyecanlanıp heyecanlanmayacağına karar verebilirsin. Ancak nereye varacağını bilmediğin zaman yolculuk hakkında heyecan duymak çok zor olur. Spor salonuna giderken ben birazcık kilo vermek istiyorum, birazcık daha fitleşeyim, biraz daha kas kazanayım diye gitmen hata olur. Ve sana da gerekli motivasyonu, gerekli hedef göstergesini vermez. Bu tarz belirsiz hedefler yerine senin spora giderken şunu söylemen lazım. Ben 60 kiloyum, 50'ye düşmek istiyorum. 60 eksi 50, 10. O zaman benim 10 kilo vermem lazım. Biraz daha fitleşmek istemiyorum. Biraz daha yağ vereyim değil. 10 kilo vermem lazım. Net olarak 10. 8 değil, 9 değil, 11 değil, 12 değil, 10. Ben zamanında meditasyon yaparken hadi işte birazcık meditasyon yapayım, birazcık daha beynim şekillensin, biraz daha zekileşeyim değildi. Meditasyon yaparken tek düşündüğüm şey şuydu. Her meditasyon yapmaya başlamadan önce aklıma bu gelirdi. Odaklanma sürem artacak ve artık eskisinden çok daha iyi bir şekilde insanlarla konuşurken kelimelerimi seçebileceğim. Ben hep bunu düşündüm. Ne istediğim konusunda nettim. Neden meditasyon yaptığımı çok iyi biliyordum. Sadece belki şu olur, spora gideyim belki birazcık daha fitleşirim, bu tarz değildi. Her zaman aklımda yaptığım şeylerde yapmamın nedeni belirgindi. Kafanda yaptığın plan, kafanda belirlediğin hedef ölçülebilir olmalı. Şu anda dışarıya baktığın zaman insanların kendi başarısını para üzerinden, sahip olduğu arabalar üzerinden, sahip olduğu evler üzerinden ölçtüğünü görmüşsündür. Ve bunun aslında çok mantıklı ve çok kolay bir sebebi var. Çünkü bunlar ölçülebiliyor. Para dediğin şey banka hesabına baktığın zaman ne kadar olduğu gözükür. Evlere baktığın zaman evin değerine baktığında yine parayla ölçersin. Bu yüzden insanların başarısını parayla ölçmesi çok kolay olduğundan çoğu insan kendi başarısını parayla ölçer. Senin de burada yapman gereken şey ben gideceğim İngilizcemi biraz daha geliştireceğim değil de gideceğim İngilizcenin ikinci sınavından ilkinden 60 aldıysam bundan 90 alacağım. Kendine ölçülebilir hedefler koy. Ben geçen yıl Haziran ayında YouTube kanalını açtığım zaman yazın sonuna kadar kendime bir hedef koydum. İşte kanalı bırakayım da video yükleyeyim nereye gittiğini görürüz demedim. Dedim ki yazın sonuna kadar 20.000 aboneye sahip olmak istiyorum. 20.000 olmadı, 15.000 oldu. Ama en azından hedef koydum ve bu doğrultuda ilerledim. Somut bir hedef. Ölçülebilir bir hedef. Kime gösterirsen göster 21'in ne olduğunu görüyor. Kimseye göre işte ben bugün biraz fazla mutlu olmak istiyorum dediğin zaman birisi A anlar, birisi B anlar. Biraz mutluluk ne demek? Mutlulukla alakalı bir test çözersin. Dersin ki 100 üzerinden 70 aldım ama ben 80 olmak istiyorum. O zaman herkes 80'in nasıl gözüktüğünü bilir. Bu yüzden hedeflerini ölçülebilir kıl ki senin de gözünde canlandırman, bunu çok daha iyi bir şekilde hayal etmen mümkün olsun. Ben az önce de söylediğim gibi yazın sonuna kadar hedeflediğim abone sayısını 20.000 olarak tutmuştum. Çünkü ben gidip de 100 bin, 200 bin, 300 bin, 400 bin, 500 bin bunu koymadım. Bunu yapamayacağımı biliyordum. Diğer kişisel gelişim kanallarının Türkiye'de nasıl performans gösterdiğini gördüm. Ve hedefimi nasıl yüksek tutabilirim ve aynı zamanda gerçekçi olabilir. Bunu hedefledim. Gidip de 2-3 ay içerisinde 20 bin takipçiye ulaşmak kolay değil ama benim hedefimdi ve neredeyse ulaştım. Ancak gidip de 100 bin, 200 bin, 300 bin aboneye ulaşmak neredeyse mümkün değil. En azından Türkiye'deysen bir şekilde viral olman lazım. Belki kendini rezil etmen lazım ya da çektiğin içeriklerin gerçekten de daha önce görülmemiş olması lazım. Ben o yüzden bu tarz bir konuda konuşmayacağım için Gittim dedim ki 20 bin abone olsun. Hem ulaşılabilir hem diğer kanallara baktım. Ne durumdalar, nasıl işler yapıyorlar. Ve dedim ki hem de yüksek olsun. Hedefleri gerçekçi koymadığın zaman ileride karşılaşacağın tek şey hayal kırıklığı. Ben eğer 100 bin abone koysaydım, 200 bin abone koysaydım hedefimi ve gidip de 100 bine 200 bine kıyasla 15 bin abone kazansaydım 20 bine göre çok büyük bir hayal kırıklığı içerisinde olurdum. Çünkü ben evet belki de 15 bini yazın sonuna kadar yapamadım ama 2 hafta sonra, 3 hafta sonra zaten 20 bin olmuştum. Ancak eğer hedefimi 100 bin koymuş olsaydım yaz biteli 5 ay oldu. Ve hala hedefime ulaşamamış olurdum. Yazın sonuna kadar koyduğum hedef. O yüzden kendi şevkini kırmamak için, kendi motivasyonunu kırmamak için en azından hedeflerini asla küçük koyma. Ama aynı zamanda gerçekçi olmalarını sağla. Eğer ben deseydim ki ben YouTube'da 20 bin takipçi olmak istiyorum ama benim için herhangi bir zaman sıkıntısı yok. Yıl sonu da olur, 2 yıl sonra da, 3 yıl sonra, 5 yıl sonra ama sıkıntı yok. Ne olacak dersin? Ben bazen içerik üreteceğim, bazen üretmeyeceğim, bazen o içeriğe tamam mı adayacağım ama bazense hiçbir şey yapmayacağım. Oldukça uzak duracağım, oldukça YouTube kanalını soğutacağım, algoritmanın çökmesini sağlayacağım. Belki aylarca video gelmeyecek. Çünkü yaşamışsındır bu erteleme hastalığı zaten herkeste var. Bir ödevi yapacak olursun, dersin ki tamam ben bunu bir ay içerisinde yaparım. Zaten çok fazla süren var ve ödev de 1 saatlik 2 saatlik iş. Sen onu son güne kadar bırakırsın. Herhangi bir hedefte de aynı şekilde işliyor. Belirsiz hedefler maalesef ertelenir. O yüzden benim yaptığım gibi ben dedim ki 20 bin abone olacağım. 2 ay içerisinde, 2,5 ay içerisinde olacağım. Kendime belli bir zaman aralığı koydum ve şunun farkındaydım. Ben gidip son bir hafta video yüklersem gidip de 20 bin abone olmayacağım. Her gün düzenli olarak ya da 2-3 günde bir video yüklemem lazım ki günün sonunda insanları kendime bir şekilde çekebileyim. Ve o yüzden dedim ki bir yıl koymadım 20 bin abone için ya da bir hafta koymadım. Güzel ve gerçekten de ölçtüğüm bir zaman dilimi yarattım kendime. Yazın sonuna kadar 20 bin. 20 bin olabilmesi için de şunun farkındaydım. Her gün, her gün, her gün YouTube konusunda kendimi de geliştirmem gerekiyordu. Video yüklemediğim zaman bile. Eğer ben bir yıl deseydim, bir yıl sonra 20 bin olacağım. Şu an bu kanal nerelerde olurdu tahmin bile edemiyorum. Ama eminim ki beklentilerimin çok daha altında olurdu. Ağırlık kaldırmakla ayna karşısına geçip kendi fiziğine hayran hayran bakmak aynı şeyler değil. O yüzden sen belki de gerçekten de ayna karşısına baktığını ya da işte gidip de plajda kızları etkilediğini ya da sevgilinin sana hayran bir şekilde baktığını hayal ediyor olabilirsin. Çünkü fiziğin güzel ya da güzelleşecek. Bunun hayalini kuruyorsun. Ama maalesef bu hissiyat ağırlık kaldırmakla aynı şey değil. Yani senin günün sonunda ağırlık kaldırmayı bir şekilde sevmen, sevmesen de bunu gerçekleştirmen gerekiyor. Evet, kendine bir hedef koy. Koyma demiyorum. Ama günün sonunda senin ileride gelmek istediğin noktaya odaklanman ve günlük yapacağın şeyleri ertelemen seni o hedefine yakınlaştırmıyor. Sen 2 aydır spora gitmiyorsan etrafta sporcuyum diye dolaşamazsın. Maalesef bu işler böyle yürümüyor. İnsanların geleceğini inşa ederken kullandığı çok tatlı, çok güzel bir metot var. Diyelim ki iyi bir fiziğe sahip olmak istiyorsun. Evet, güzel bir hedef. Ama bunun için ne yapabilirsin? Tamam, antrenman yapabilirsin. Güzel. Bunu 2 kola böl. Sağlıklı beslenme, antrenman yapma. Antrenman yapmayı 3 kola böl. İtme günü, çekme günü, bacak günü. Farklı bir spor programı olsun. Ya da tüm vücut çalışıyor ol. Ya da her kas grubunu bir günde çalışıyor ol. Her neyse bunları bölersin. Beslenmeye geldiğin zaman burada yiyeceğin farklı çeşitte besinler var. Bunları alt dallara bölersin. Bu besini nasıl pişirebilirim? Buradaki hareketi nasıl yapabilirim? Ben salı günü spora gittiğimde ne yapacağım? Şunu demeye çalışıyorum.
Aslında senin en üstteki hedefine ulaşman, yani iyi bir fizik hedefine ulaşman, buradaki küçük şeyleri yapmandan geçiyor. O yüzden sürekli olarak gelecekteki ulan işte abi iyi bir fiziğimin olması lazım, nasıl olurum acaba, işte kızları nasıl etkilerim, giderim onları nasıl düşürürüm, klablarda nasıl üstümü çıkartırım, gömlekler dar gelir, tişörtler dar gelir, polo tişörtler kolumu doldurur demek yerine senin ilk önce bak, hedef koyma demiyorum, hayal etme demiyorum ama ilk önce senin bu alttaki küçük yapı taşlarını en iyi şekilde yapman lazım. Çünkü bunlardan 2-3 tanesini yapmadığında, bunlardan 3-4 tanesini yapmadığında, bazen spor günlerini aksattığında, bazen yiyeceğin yemeği yemeyip dışarıdan tavuk dürüm söylediğinde maalesef belki 3 ay sonra ulaşacağın fiziğe 6 ay sonra ulaşıyorsun. Hayal kırıklığına uğrama. Ve günün sonunda istediğin fiziğe ulaşsan da, yani en azından şu anki istediğin fiziğe ulaşsan da ileride o fiziğe sahip olduğun zaman daha fazlasını isteyeceksin. İnsanlar böyle. Aç gözlü. O yüzden asla işte ben 5 ay spora gideyim biter zaten mentalitesiyle yaklaşma. Bitmeyecek. En iyisi yolculuğuna odaklan ki ileride hevesin kırılmasın. Sen her gün ne yapman gerekiyorsa onları güzel bir şekilde yap. Ve bundan 3 ay sonra, 6 ay sonra, 1 yıl sonra bu günlük yaptığın aktivitelerin nasıl güzel bir şeye dönüştüğünü gör. Mesela eğer beynini kandırmaksa senin ağzından çıkan sözlere de dikkat etmen gerekiyor. Diyelim ki güzel bir araba almak istiyorsun, aileni geçindirmek istiyorsun, annene babana bir şeyler sağlamak istiyorsun. Yarın sen işe giderken işe gitmeliyim deme. İşe gideceğim de. Çünkü gitmeliyim dediğin zaman bu zorunluluk bildirir. Evet, zorunluluk ve muhtemelen gitmek istemiyorsun. O yüzden gitmeliyim diyorsun. Eğer gerçekten işe gitmek isteseydin derdin ki yarın işe gideceğim. Bu kadar basit. Gitmeliyim demezdin. Gitmeliyim dediğin anda beynine şu sinyali yolluyorsun. Ben zorunluluktan gidiyorum ama aslında istemiyorum. Belki de gerçek böyledir. Ama en azından yarın işe gideceğim dediğin zaman ve orada oturup da of ya yarın işe gideceğim yapmadığın zaman gerçekten arkadaşına konuşuyorsun. Yarın işe gideceğim, sonra spora geçerim. Şu motivasyona bak. Bir de şunu izle. Yarın işe gitmeliyim. Sonrasında spora geçerim belki. Aradaki kelime farkları, aradaki tonlama farkı senin kendi beynine de bu işi gerçekten istiyor musun, istemiyor musun? Arkadaşına bunu söylerken belki de o anda kaçış yolları arıyorsun. Bunları belirliyor. İşe gitmeliyim deme. İşe gideceğim de. Hiçbir şekilde işin de olmayabilirdi. Yarın spora gitmeliyim deme. Yarın spora gideceğim de. Belki de spor salonuna üye olamayabilirdin. Paran yetmezdi. Bir de bunun yanına artık kendini spora yeni başlamış birisi olarak yerine ya da artık spora gitmeye çalışan birisi olarak etiketlemek yerine arkadaşlarına de ki ya da kendine ben sporcuyum. Çünkü spora gidiyorsun, sporcusun. Niye demeyesin ki? İşe gidiyorsun, çalışansın. Çalışmaya başlıyorum, yeni elemanım falan değil. Çalışıyorum. Artık kıdemli olacağım. 3 ay sonra kıdemliyim. Derse gidiyorum. Akademik bir silahım de. Ne fark eder? Yani havalı sözcükler üret kendin için. Gidip de işte abi okumaya çalışıyoruz ya deme. Alçak gönüllü olma bu tarz konularda. Gerçekten iyi de olsan, kötü de olsan fark etmez. Sigarayı bırakmaya çalışıyorum deme. Sigarayı bıraktım de. Günün sonunda senin kendini nasıl etiketlediğin, kendi ağzından çıkan kelimeler, kendin hakkında düşüncelerin Senin o işleri yaparkenki motivasyonunu etkileyecek. Atıyorum ortalaman 60 olsun. Liseye gidiyorsun. Ortalaman 60 ya da üniversiteye gidiyorsun. Diyelim ki ortalaman 2 olsun. Benim ortalamam 2 ya da 60 değil. Ben ortalaması 2 olan, 60 olan tembel bir öğrenci değilim. Ben bu ortalamayı yükseltecek olan öğrenciyim. Bunun için çalışan öğrenciyim. Kendini nasıl etiketlediğin, günün sonunda o işleri yapmaya ne kadar hevesli olduğunu da belirleyecek. Çünkü eğer sen ben zaten tembelim diyorsan geçmiş olsun. Defterin başına oturduğun zaman, o bilgisayarın başına oturduğun zaman, sen o yarın öbür gün o işe gideceğin zaman kendini tembel olarak, bu işe mahkum olarak görüyorsan zaten onu yaparken eğlenmeyeceksin. Ama eğer gerçekten ulan ben bir beynimi kandırayım da artık yaptığım işler birazcık daha kolay gelsin diyorsan, ağzından çıkanlar ve kendin hakkında düşündüklerin dışında neredeyse kontrol edebileceğin hiçbir şey yok. Neredeyse dedim. Çünkü benim sıklıkla kullandığım bir taktik var. Ben ders çalışırken müzik dinlemem. Ben normalde günlük hayatta pek müzik dinleyen birisi değilim. Gerçekten o an çok kötü hissediyorsam ve benim birazcık daha havamı yerine getirebilecek müzikler varsa o günümü çok daha hızlı bir şekilde toparlamak için dinliyorum. Yoksa oturup da hadi ders çalışırken dinleyeyim ya da hadi birazcık müzik dinleyeyim, hadi keyfim çok da bozuk değil ama yine de dinleyeyim yapan birisi değilim. Ve bu da günün sonunda bana şunu kazandırıyor. Spora gitmek istemediğim zaman bile bazen canım müzik dinlemek istiyor. Ve ben müziği en çok sporda dinliyorum. Çünkü 1 saat 2 saat antrenman yapıyorsam full müzikle geçiyor. Ve bazen bazı müzikleri çok dinleyesim geliyor. Yalan yok. O gün de spora gitmeyesim geliyor ama spora gitmem gerek. Geçmiş olsun. Spora gitmeme ihtimalim yok. Çünkü beynim müzik dinlemek istiyor. Ve kendime bir kural koymuşum. Demişim ki ben spora gittiğimde müzik dinlerim ya da artık sıkıntıdan böyle canım artık sıkılmıştır, inanılmaz mutsuzumdur. Günümü bir tık daha verimleştirmek için. Canım o kadar sıkkın değil. Sadece spora gitmek istemiyorum. Başka şansım yok. Burada istesen de istemesen de spora paşa paşa gidiyorsun. Bunu farklı şekillerde de yapabilirsin. Belki de dersin ki ben sadece günde 200 soru çözdükten sonra çikolata yiyeceğim. Yeme ya da yiyorsan bitter ye. En azından çikolata tüketme ama en azından kendine böyle küçük ödüller koyabilirsin. Belki de kahveyi çok seviyorsun, kahve içmek istiyorsundur. Sabah 3 saat boyunca aralıksız çalışacağım. Ondan sonra ilk bardak kahvemi içerim. Yoksa bana kahve yok. Bu da güzel bir düşünce sistemi. Kendini yapacağın şey konusunda ödüllendirmek ya da ödüllendirmeyi geçtim. Ben sadece kahveyi ders çalışırken içerim. Benim spora giderkenki müzik dinlememe ne kadar çok benziyor, farkında mısın? Bu yüzden beynini gerçekten kandırmak, birazcık ona sinsi oyunlar oynamak istiyorsan bu müzik dinleme olayı en azından benim için spora giderken inanılmaz işe yarıyor. Eğer bu video sana herhangi bir şekilde değer kattıysa, bu videoyu herhangi bir şekilde faydalı bulduysan açıklamalar kısmındaki WhatsApp kanalına da katılabilirsin. Orada da günlük olarak düşüncelerimi paylaşıyorum. En kötü anında bile en iyi hamleni yap. Daha sonra görüşmek üzere.